Merhaba, ben Optisyen Emre Sener. Ee, sizlere bugün Ela Barin'den biraz bahsedeceğim. Ela Barin ilk geldiği zaman dört yaşındaydı bize ee, ve numaraları birazcık yüksekti. Her defasında e, olabildiğince en yüksek maksimum kalitedeki camı tercih ettiler. Biz onu sunduk, onlar da onları tercih ettiler. Ailesi onu tercih etti. Ve e, Ela Barin şu anda on dört yaşında, on dört on beş yaşlarında. E, hemen hemen on yıldır, on küsur yılı aşkın beraberiz. E, hem kendisinin bu gözlerinin gelişmesinden ötürü e, bizim de vesile olduğumuz için ayrıca bir mutluluğumuz var. E, ve bu mutluluğu hep beraber paylaşıyoruz. Kendisinin daha öncesinde ilk geldiği zamanlardaki numaraları daha da yüksekti. E, ve şimdi yavaş yavaş artık onun meyvesini almaya başladık. E, numaraları oldukça yüksekken şimdi biraz daha her gitmesinde, her muayeneye gitmesinde biraz daha yavaş yavaş numarası düşüyor. Şimdi gelelim Ela Barin'e ne yaptık? Ela Barin'e biz e, çift yüzeyli asferik yaptık. Daha önceki normalde kullandığı gözlüğü tek yüzeyli asferikti. Şimdi çift yüzeyli asferik yaptık. Yani normal asferiğe nazaran çift yüzeyli asferikte ne oluyordu? Miyoplarda gözün biraz daha e, küçük gözükmesini, hipermetroplarda gözün biraz daha büyük gözükmesini asferik dizayn zaten engelleyebiliyordu. Ama bunu çift yüzeyli asferik yaparsak iki kat daha fazla engelliyor. Yani hipermetropta e, gözümüzün e, fazla büyük gözükmemesini biraz engelliyor. Yani hiçbir şekilde gözünüz büyümeyecek dersek bu yalan olur. Böyle bir şey yok. Ama diğer normal camlara nazaran ve asferik dizayna nazaran çift yüzeyli asferikte daha normale yakın bir görüntü sunuyor bize. Bir, gözün hipermetroplarda büyük gözükmesini, miyoplarda biraz küçük gözükmesini engelliyor dedik. İki, takan kişi açısından görme alanı itibariyle yüzde otuza varan ekstra bir genişlik sunuyor. Asferik kullanana nazaran. Diğer normal camı hiç söylemiyorum bile. Normal asferik kullanan bir hastaya nazaran Ela Barin yüzde otuz daha fazla geniş görecek görme alanı itibariyle. Üçüncüsü, her asferik dizayn cama yüzde üç ile yüzde beş oranında ekstra bir incelik katıyor ve cam daha estetik bir şekilde geliyor. Size mesela en yüksek numarası şu. Artı altı yirmi beşe eksi üç yirmi beş. bir altmış yedi indeks yaptık. Ve kaplama şu anda montajdan sonra sileceğiz. E, sildikten sonra çok daha iyi göreceksiniz. E, yansıma yok gibi. E, adeta gerek takan açısından gerekse karşıdan bakan açısından yansıma yok gibi inanılmaz berrak ve keskin görüş elde edeceğiz. E, daha sonra Barin'e haber vereceğiz. Teslimatını gerçekleştireceğiz. Ama şimdi montajımızı yapma zamanı geldi.
Montajımız bitti. Sizlerle beraber camın ne kadar berrak ve net olduğunu da göstereyim size. Evet, camın ne kadar berrak olduğunu görüyorsunuz. Hatta şöyle bakın, elimi koyayım. Ne kadar net ve canlı olduğunu da görüyorsunuz. Evet, sağ numaramız artı altı yirmi beşe eksi üç yirmi beş. Sol numaramız da artı beşe eksi üç yetmiş beş. bir altmış yedi indekste çift yüzeyli asferik camımız montajlandı. Bakın ne kadar berrak. Yansıma adeta yok gibi. Görüyorsunuz. Şimdi teslimata geçeceğiz. Birazdan Barin gelecek. Ee, hep birlikte göreceğiz bakalım Barin'in tepkisi ne olacak. Bak bakalım şöyle. Gözlüğünü çıkarmadan. Bak gözlüğünün camının kalınlığına bak. Ne kadar ince yaptık.
Evet, çok ince görünüyor gerçekten.
Bir de bak. Yansıması senin gözündekinden nazaran oldukça az. Bunu gözlüğü taktıktan sonra daha iyi anlayacaksın. Çıkar bakalım gözlüğü. Tak bakalım. Bak bakalım bana. Nasıl görüyorsun beni?
Gayet net.
Güzel değil mi? Net, canlı. Şöyle bir etrafa bak. Renkleri nasıl görüyorsun? Canlı mı? Parlak mı?
Gayet canlı görüyorum.
Bak Barincim, direkt düz baktığın zaman sanki cam yokmuş gibi. Bak mesela annene doğru bak. Öyle değil mi İnaf abla? Hiç, hiç yok gibi duruyor bak.
Evet, o büyüme kesinlikle kaybolmuş.
Kayboldu. Eskisine nazaran e, o kadar büyümüyor ve cam yok gibi farkındaysan.
Kesinlikle.
Bir ayağa kalk bakalım Barin.
Gel bakalım kuzum. Aynada şöyle bir kendine bak. Nasıl görüyorsun?
Evet, gerçekten cam yok gibi görünüyor.
Cam yok gibi değil mi? Hiç öyle doğru düzgün bir yansıma yok.
Yok.
Camın inceliği de gayet güzel.
Evet.
Yere bak bakalım. Çukur tümsek görüyor musun Barincim? Bir problem var mı?
Hiçbir problem yok.
Hiçbir sıkıntı yok. Güzel görüyorsun.
Evet.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Yansımaması için ne dedik? Daha önceki gözlüğünün camına nazaran büyüme daha minimal. Bak bakalım gözünün büyüklüğü öncekine nazaran. Şöyle bir kıyaslayalım. Önceki gözlüğünle beraber. Bir onunla bak bakalım şimdi kendine. Bu da iyi bir teknoloji aslında ama tabii her gelmenizde değişiyor. Tabii fark var değil mi?
Evet var.
Bunda azıcık daha böyle bir bombeli duruyor. Bunda da asferik dediğimiz özellik var ama bunda çift yüzeyli var. Onun için bunda daha normale yakın duruyor. Hatta ben bu kadar ee, normal gözükeceğini bile inanın ben bile tahmin edemedim yani. Güzel olacağını biliyordum. Ee, ama tabii e, montajını yaptıktan sonra taktıktan sonraki hali e, en gerçekçi hali olduğu için çok güzel oldu. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güzel günlerde kullan Barıcığım. Geç bakalım. Şahane değil mi Barın?
Vallahi gayet güzel.
Yani e, e, her gelmenizde ne kadar iyisini de yapsak abla. E, bir öncekiyle bir sonrakinin arasında bayağı fark var. İsmail abi şöyle buyurun. Çok şık, çok modern duruyor. Bakar mısın? Hiç inceliği öyle kalınlığı şey de belli değil. Hayırlı olsun tekrar. Geçmiş olsun.